Hayırlı olsun kardeşim benim.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim. Eyvallah. Var ol. Gel otur.
Bol bol çocuk bezi al.
Bol bol mama al.
Ben öyle yaptıydım.
İnşallah hayırlısı bir gelsin.
Çocuğun masrafları bizden artık.
Haydi olsun.
Al abi. Şöyle yaş odun olduğu belli olsun.
İdareli arkadaşlar, idareli. Fazla zararını sokmayalım devletimize.
Şöyle odun.
Gelenleri idareli kullanalım.
Arkadaşlar çay içen var mı?
Çayımız var burada.
Ben de alayım Hüseyin Baba.
Evet, bugün enkazdan geldikten sonra, arama kurtarmadan geldikten sonra arkadaşlarla muhabbet ediyorduk soba başında. O arada bir eşimden telefon geldi. Ee, beş buçuk haftalık hamile olduğunu söyledi. Çok mutlu oldum ama yansıtamadım. Buruk da bir sevinç yaşadım çünkü e, Hatay'dayız. Yarısı gitmiş durumda. Buna da çok üzülüyoruz. Burada vatandaşlarımız da var. O yüzden e, çok da sevincimi yaşayamadım. İçimde yaşadım aslında. Tabii, e, tabii görev gönüllü olarak geldik. E, yani görev çıktı bize ama gönüllü olarak görev çıktı. Yani gitmek isteyen geldi, gelmek istemeyen orada kaldı. Çalışmaya devam ediyor. Biz gönüllü olarak geldik, vicdanımız rahat. O yüzden buradayız.
Ya şimdi enkazdan geldik biz. E, kendi aramızda muhabbet ediyoruz. Öncelikle Türkiye halkından özür diliyorum. Yani böyle bir görüntüyle yani gır gır gülerek e, o videoyu yansıttığımız için öncelikle özür diliyorum böyle matem gününde. Ama biz de stres atmak için kendi aramızda konuşuyorduk filan vesaire. O konuşma esnasında e, bir ses geldi. Allah babamı baba oluyorum diye. Baktık ki arkadaşımız. O an zaten her şeyi unuttuk. Onun sevincine ortak olduk yani.